Selamlar efendim. Ben Doğu Ejderi. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile birlikte sizlerleyim. Ee, oyuna girmeden önce bir takım talihsizlikler yaşadım.
Müzik türleriyle
Mesela dört tane lobinin bozulması gibi. Ee, seçmek istediğim karakterin karşı tarafından, karşı taraftaki biri tarafından e, alınması gibi bir takım tatsızlıklar yaşadım. Bu da beni aşırı şekilde triggerladı ve
Kelimeler beni düşündürür, şarkılar hissettirir.
sinirimi bozdu. Bakalım sonu hayır olsun. Ben de Seraphine çektim. Hiç acımadım. A P kasacağım. Normalde Seraphine'in e, support build'i de çok güçlü. Hatta inanılmaz güçlü. Oyun taşıyan türden. Ama ben A P kasacağım. Malum düşük elo.
Sesler, korkmayın.
Yanımda bir de Jhin gibi bir A D C var.
Daha sayın.
O yüzden A P kasmam biraz daha mantıklı olabilir. Eğer hiper carry olsaydı yanımda Vayne gibi <clears throat> Vayne gibi işte ne bileyim Jinx gibi, o zaman e, support build kasardım. Şimdi geldi.
Her şeyin bir güzelliği var. Sadece dinlemeyi bilecek.
Ah be. Olsun olsun. Hasarımı attım. Öldü ha, bende kaldı. Tüh be. Keşke A D C'mde kalsaydı.
Hakkımı al.
Dermişim. <laughs> Şaka şaka sevindim. İyi ki kill bende kaldı. Kimseye güvenmeyeceğim. Bu elolarda biraz bencil oynamanız gerek.
Gerçekleri melodi.
Şimdi karşı A D C A F K galiba. Tahminimce. Ya da karşıda A D C var mı? Hmm. Diyorsun. Güzel hasar attık. Evet. Jhin belki <clears throat> dördüncü atışını vurursa belki alabilirdik ama gerek yok zorlamaya.
Müziğin
Eninde sonunda alacağız. Karşı takımda bir anlaşmazlık var. Gördüğüm kadarıyla şuna vurayım alayım. Heh. Trundle top lane'de. Aynı zamanda top lane'de Garen de var.
Yaşamak fırtınada hayatta kalmak değildir.
Ee, bakalım ne olacak.
Yağmurda da
Benim base atmama gerek yok. Ama böyle boş boş takılmak da içimden gelmiyor. Aha. Tamam. Şuraya ben bir totem atayım. Aha o ne? T P geldi.
yirmi dilde şarkı söylüyorum.
Kim geldi buraya?
Hem korkunç hem heyecanlı.
Aurora değil ha. Trundle. Trundle'ın T P'si yok. Yani dört dakika kadar galiba. beş dakika mı? Evet beş dakika kadar yok Trundle'ın T P'si. Yani sekiz kırk dokuzda gelecek.
Hmm.
Huzurlarınızda
Bana Q tutturman çok da bir anlam ifade etmiyor cici kız. Evet. Harp gösterisi bizde. Umarım jungle biraz objektif alır. üç tane objektif alırsa biz de ee, şöyle şekilli şukullu ayakkabılar giyeriz.
heyecanı hissettim. Tacı takıyorum.
Modaya uyaraktan. Hmm. Nice. Aldın mı onu? Kaç kaç. Ben şey yaptım, yaşattım ama yok abi. Ha, iyi güzel. İyi güzel, ölmedi. Şunu da al. Heh.
Göremiyoruz tabii.
Aha. Trundle geldi. Şimdi base'i koyacağım. Hiç acımayacağım. A P kasacağım abicim. Bu kadar öndeyken support build kasmam ya.
Önceden hiç duymadığım onlarca gibi yine yükseliriz.
Lane'e gelmiş bulunmaktayız. Şimdi dürtmek amaçlı bir E atayım dedim. Aha. Gayet güzel. Gayet güzel. İyi dürttük. Hatta dürtmekten de öte adamı sakat bıraktık. Az daha zorlasak adam hastanelik olacak.
Bir açıdan.
Tamam. Ee, şey sorun mu yaşıyor jungle'ımız? Evet. Alırız biz bu arada bunları. Yani düzgün oynarsak alırız.
Kendini başka sanatçılarla karşılaştırma. Onları
Şöyle bir şey yapsam mesela. Şuna vursam, yavaşlatsam ve siz de dalsanız falan. Gayet güzel. Gayet güzel. Flash koysam mı ya? Yok.
hakim olunmaz. Sahnede var.
Ölse. Yok abi, o aramızda level diff var. Ben bir tane potumu bastım. Şurada. A D C'm ölmüş mü? Ah be. A D C'm ölmüş.
Şarkılarım hem tatlı hem tuzludur.
Aga ben orada görmedim biliyor musunuz mu? Böyle kan gövdeyi götürdü. Böyle tam bir mahşer meydanı. Ana baba günü gibiydi. Ben hiçbir şey görmedim orada ya. Ben tamamen kill almaya odaklanmıştım. Hiçbir şey görmedim.
Gördüğüm bazı dans ediyor ki aklını kaçırırsın.
Cine biraz ayıp etmiş olabiliriz. Hmm.
Şimdi Trundle tekrar geldi. Şöyle bunları mıhladım buraya vurdum. Bunları yerden yere vurdum. Aa, bende kaldı kill. Adam bana S S atmakla haklı. Çünkü kill salmadım. Ama bile isteye mi? Değil. Bile isteye salmadım değil aslında. Bende kalması iyi oldu ama hani bile isteye almadım. Bir de işimi garantiye almayı seviyorum. Ya kaçsaydı?
İnsanlar her gelecek hep seninle.
Bırakayım salayım mı adamı ne? Aha öldü bu sanki. Ha? Oo, oo, parçaladım. Daha beş leveliz. Daha beş leveliz.
Tempoyu kaçırmayacaksın.
Hı. A D C rahatça alsın diye farmları farma vurdum. Normalde supportlar vurmaz farma. Flash bastı o sanki. E, infolamam lazım. Ha. Birazdan T P'si gelecek bunun. dokuzda galiba. dokuzuncu dakikada gelecek bunun T P'si. dokuz buçukta galiba T P'si geliyordu bunun. Flash attı. Flash'ı beş dakika mıydı flashlar? Evet, beş dakikası var. Yani on üç yirmi üçte gelecek. Oo. Şöyle. Jhin'in manası az. İyi güzel, onu S S'ledi. Base mi atacağım? Ya ben hiç base atasım yok. Aa, Master'da orman kempini aldı. Aman <laughs> ejderi aldı diyecektim. <clears throat>
Ben yalnız yürümem.
Ve tekrar T P kullandı. Hani gereksiz abi, bunu böyle kullanmana gerek yoktu ya. Şimdi beş dakika bekleyecek. Ne? on dört. on dörde kadar. Şimdi ben şurayı durdurayım.
Ne büyülü bir yer. İlham buralarda bir yerlerde.
E kanka. E, taşı çıkarttın, ne yapacaksın? Hı? Çaylar, çaylar ya. Çaylar diyorum. Çağlar boyu savaş mı oynayacağız? He? Sen daşla zopayla. Yok. Öyle bir dünya yok. Evet, o da flash koydu. Vur vur. Evet, gayet güzel. Şimdi bu da flash attı. Bunun flash'ı da on beşinci dakikada gelecek. Allah. Allah, her şeyimi attım Jhin'i yaşatmak için ama. Öldü bu sanki ha? Evet. Gayet güzel. Jhin öldü ama biz de hayatta kaldık. Jungle mid'de burayı ittirdim. Şimdi base'i koyuyorum efendim. Az önce Jhin Neeko'ya yazmak adına öldü böyle bir. Yani trolledi biraz. Ya da intledi mi denir? Ne denir bilemem ama.
Hmm. İyi tahmin ettim benim oraya gideceğimi ama Jhin ben daha lane'e gelmeden öldü. Jhin şu an Neeko'ya salıyor.
Yetmezse melodiler var.
Az önce hani Aurora'dan gank yedik ya, ah be. Oo. Aa. Üzdü. Hmm. Hmm. Onu alamamak bir tık beni üzdü. Ama aldım mı onu? Vur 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 şuraya. Aha adamım benim be. Şu şeyleri al, onu alırız alırız onu ya. Adam afık zaten galiba. Tamam şimdi gerisi sen al. Ya kuleyi bile tankladım, daha ne istiyorsun? Support halimle. Bu arada bu oyun çok kolay oldu. Bence F F gelir. Dakika yirmide. Tahminimce bir F F gelir.
Yeni ay yılı geldiğinde herkesi sahneye davet ediyorum.
Hmm. Ha bende kaldı kule. Şimdicik. Şunu aldım. Şimdi biraz canlı yaktım Trundle'ın. A D C gidiyor. Öldüm ben ya galiba. Evet öldüm. Evet tekrardan geldim lane'e. Yine hızı verdim. Flash atsam mı atmasam mı kararsız kaldım. Atmadım. Belki daha ileride daha fazla e, ihtiyaç duyabileceğim bir zaman gelebilir. Bir poz, öyle bir pozisyonda kalabilirim. Daha fazla ihtiyaç duyabileceğim bir pozisyonda kalabilirim. Şu an sadece kill için atmak istemedim. Şimdi şuraya bunlar süs itemi değil. Oo, iyi ki almış şey yapmışım. Tarayıcıyı açmışım. İyi, buralar temiz. Hmm. Jhin gene fazla uzaklaşırsa Nana yiyecek. Master top side'da. Bu mu? Vuralım. Hmm, engelli gibi Q attım. Vur. Ben almayacağım, sen al. Ha. Kaç.
Şarkılar hissettirir.
<laughs> Adam gelir gelmez C C yedi. Ya kardeş gelme. Öldüm ben ya. Hadi bakalım. Jhin yine vurduruyor.
Hı. Vurur mu? Yok abi ya. Çok açılıyoruz. Bu yüzden de çok fazla gank yiyoruz. Aha. Oraya Aurora'dan bir şey geldi. Aurora'nın şeyin değil. Trundle'ın değil. Ya oğlum. Get o yanı ya. Hoş. Hoş. Bacım bir git ya. Bir sal beni. Kesin peşimden koşuyordur var ya. Köpek gibi peşimden koşuyordur derken. Derken koşmuyormuş. Güzel. Şimdi bu canla bir çılgınlık yapayım mı? Bence yapmayayım çünkü orada orası lose. Belli orası lose. Uf, ben de Aurora'yı aldım. Hadi bakalım. Ben biraz ee, büyük konuşmuşum. Büyük lokma yiyeceksin, büyük konuşmayacaksın T R serverinde. İnanılmaz şekilde takım fidliyor. Yani en başta bizdeydi ama öyle gözüküyordu. Hatta şu an size göstereyim. sıfır dört Neeko, sıfır beş Urgot. Yani A D C ile ben bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu an A D C'nin yanında değilim. Mid lane'i tutuyorum. Şöyle. Ama bitti orası ya, gitti. Evet, sanki aldın. Ya ama gene mi ben ya? Ah be. Efendim şu Garen'i bir el kesmemiz lazım. Adamın üstünde çok fazla ödül var. Adam Beyblade gibi döne döne win alıyor ya. Vay anasını satayım. E sen arkadan geldin yani bizi alabilecek mi oğlum? Benim hayvan gibi range'im var var ya. Seni var ya Nexus'undan alırım Aurora. Senin Nexus'undan alırım. O kadar fazla range'im var. Urgot bota gitti. Şimdi botta fidliyor galiba. Evet. Botta fidliyor. Şimdi adamlar dört tane lobi bozdular. Sırf ee, support ve A D C oynamamak için bozuyorlar. Support A D C oynamıyorlar. Halleri ortada. Aha. bir yedi top lane. beş beş jungle. sıfır beş e, mid lane. Yani Yani çok beceriyorlarmış gibi de yani mid lane için, jungle için, top lane için adamlar dört tane lobi bozdular. Ne oldu? Ne oldu? Naafiri orada hacamat edecekler. Çok fena harcayacaklar.
Şarkı söylüyorum. Hem korkutucu hem heyecanlı.
Hmm. Garen şurada bir yerde. Evet, tahmin etmiştim. Oh be.
Heyecanlı tacı takıyorum.
Eyvah. Oh. Hı hı. Tamam kankam. Köpek gibi peşimden koş kanka, alırsın. Koş koş alırsın.
Stüdyoda çok göremiyoruz tabii.
Allah, flash atmak zorunda kaldım artık. Aldın la onu, hadi. Onu da alamadın. Onu da alamadı. Ben aldım. Niye? Çünkü benim hasarım daha fazla. Üstelik support oynadığım halde. Şimdi bu lane, yani bu elo'da neden A P kastığımı anladınız mı? Bu adamların nesine güvenip de oynayacaksın support?
Kendini sevmelisin.
Şunu bir el kesmemiz lazım ya abicim. Bir el kesmemiz lazım şunu. Geldim. Hadi. Adam hala minyon kesiyor ya. Girsene şuna ya. Oo. Ölmesek bari. Evet, ben gittim. Aa, gitmemişim. Hayatta kaldım be.
Wow! Sanırım bu renkleri duyabiliyorum. Çılgın bir şey.
Ben şöyle base'i koydum. Ee, hayır. Yani fidleyip fidleyip şey yapmak yok. Hmm, şimdi bana ne alırsın ki? Ne alsam ne alsam. Aha da şey alacağım ben sana. Bundan çekeceğim ya. Geldim. Geldim. Öldü bu. <laughs> Tipe bak. Muhtemelen lose yiyeceğiz. Muhtemelen değil, yüksek ihtimalle lose yiyeceğiz. Sağ olsun midimiz, jungle'ımız, top lane'imiz emeği bol bu lose'da.
Sahneye hakim olunmaz. Sahnede var olunur.
Bakalım. <clears throat> Adamlar her taraftan ittiriyorlar. Ya şu Lux abi beş yedi nasıl olur ya? beş yedi on nasıl olur bu çar ya?
Şarkılarım hem tatlı hem
Biri bana mantıklı açıklamasını yapsın ya. Benim A D C'm nerede bu arada? Lan A D C A F K mıymış? Oo çok güzel. Bir de A F K'mız var. Oh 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 müthiş. Şimdi ben şunu reportlayayım da.
Gördüğüm bazı dansçılar öyle bir dans ediyor ki aklını kaçırır.
Tamam. Oyunda şu an tek kasmış adam benim. Yani bu adamlara oyun aldırabilirsem yemin ederim beni direkt challenge'a vermesi lazım bu oyunu. Hmm. Kankam senin menzilin çok kısa. Beni kesemezsin sen ya. Hayır vermiyorum kardeşim, oynayın. Öyle bir dünya yok. Ama muhtemelen verdiler. Oyun da burada biter galiba.
Dünyaya aitim. Tekrar uyandığımda görüşürüz.
Hmm. <clears throat> Bakalım. Şu şeyi tutsak fena olmayacak. Adamlar Nexus'a geldi be kardeşim. Nexus'a geldiler.
Her zaman yanımda olmuyor.
Oo bir de baron aldılar. Müthiş müthiş. A D C'miz yok. on level, on levelde kalmış. Şöyle şunları kesin de bari. Hmm.
Kedim Bao'yu da getirebilseydim. Çimlerde dans etmeyi çok severdi.
Şimdi bir tane Garen'in peşinden koşma kardeşim. Şurada bak adamlar. Şimdi ben bunları ulti atsam acaba bizimkiler dalar mı, dalmaz mı? Hiç belli değil. Agam gerek yoktu be ona.
Ben yağmurda yürümem.
Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir oyun çevirsem. Şurada bir şey bassam. Hedef alınmamak için. Hmm, galiba oyun bitti burada. Gençler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı videoma unutmayın. Sizleri seviyorum.